<laughs> Ama, benim, Selam Aleyküm, ben Kefo Paşa Yakalarım ilfi tam 30 yaşında 31 atay tabi güzelim Sıkıntı benim kuzu benim Kazandım all win kombinim 100 bin Şeklimse çok iyi özgüven pati Caddede eserim harbici keserim Bizim gibi olmak için dua et şekerim Çek duman Danimarka Üst Retalişka Demeden bana foto yolla Çek duman Danimarka Fenerba üstünde Üstümde harbi marka Harikasın canım on numarası <laughs> artık dostlarımın saçlarını Atmıyorum imzalıyorum maaşlarını Araba müsaitseniz alırım naaşını Berber paran yok rapçi <laughs> olmuş ya İskenderon orada bir durur Reyhanlı'dan baba geçiyor yolum Burada yaşamayan çok konuşmaz İstanbul çocuğu boş konuş Horos'tan <laughs> iniyorum ben eve biniyorum Spotify artist parayı eziyorum Yeni çıkan rapçileri uzaktan izliyorum F Benziyorlar bunu görebiliyorum Çek duman Danimarka Alişka demeden bana foto yolla Jack Duman, Danimarka Fenerbahçe, Alışka Üstümde harbi marka Harikasın canım, on numarası